Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte bıçak kalemi yapımını göstereceğim. Şimdi gerekenler kalem, e, pense ve tornavida, yıldız. Sizin şeyinize göre, buna göre bir tane tornavida seçin. Benimki yıldız. E, şimdi söz yapımına geçelim. Gerekenler bunlar, gösterdiğim gibi. İlk önce bun, bununla bunu içinden şunu çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Ben çıkarttım. Şu kalem de yapım aşamasında mahvoldu. Çok sinirim bozuldu. İçine kaçtı, iki saat ucu çıkartmaya çalıştım. Çıkmıyor lan. Hı. Bakın. Şimdi yapımına geçelim arkadaşlar. Ee, hemen şu kullanmadığımız, çalışmayan kalemi alıyoruz. Ve şöyle çıkarttık. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi esas yapalım. Hemen penseyle bunu çıkarıyoruz ve geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Yaptım. Ama çok kolay bir şekilde yaptım arkadaşlar. Şimdi hazırsanız montaj kısmına geçelim. Ee, hemen montajlayalım. Arkadaşlar benimki gibi içine girmiyorsa e, şöyle pense yardımıyla böyle genişletin ucunu, ondan sonra her türlü girecektir. Arkadaşlar bir de şöyle yapın, daha rahat e, halledersiniz ama çok da bastırmayın. E, şu kalem gibi içine kaçmasın. Sonra benim gibi en başına çekersiniz videoyu. Şununla bas, e, böyle tutun. Üstüne böyle vurun. Öyle de yapabilirsiniz. Ben böyle yapacağım. Ve kaleminiz oldu. Harika bir kalem. Bir de bunu test edelim isterseniz arkadaşlar. Durun, tutayım. Benim kameramana ihtiyacım var. Çok zorlanıyorum. Bari önüme koyayım kamerayı. Evet. Şimdi şöyle yapıyorum. Bakın. Görüyorsunuz. Şöyle. Ay. Yani bayağı iz bırakıyor şuralarda falan. Bakın. Yani güzel. Bir de size bunu yukarıdan göstereyim arkadaşlar. Evet. Şöyle. Şimdi arka görürsünüz.
Ama bunu asla e, okula götürmeyin. Götürecekseniz de ne yapın biliyor musunuz? Göstermeyin kimseye ya. Göstermeyin kesinlikle. Disipline gidersiniz. Uğraşırsınız. Çok kötü disiplin. Evet. Arkadaşlar, videomuz kadardı. Ve görüşürüz. Harika.